Konya'nın kalbi Sahibata Mahallesi Şükran Kentsel Dönüşüm Çalışmalarında yepyeni bir dönem başlıyor. Yeni bir nefes, yeni bir bakış, yeni bir heyecanla başlatılan kentsel dönüşüm projesiyle yeniden doğacak Şükran Mahallesi, yirmi bir bin metrekarelik birinci etap, yirmi iki bin metrekarelik ikinci etap, otuz bin metrekarelik üçüncü etap, kırk bir bin iki yüz metrekarelik dördüncü Larende etabının yanı sıra ayrıca beş bin metrekarelik tescilli ada etabı olarak planlandı ve çalışmalara start verildi. Bu doğrultuda tarihi binaların, eserlerin ve sosyal alanların tek bir ada içinde toplanacağı tescilli ada etabının temelinin atılmasıyla Sahibata Mahallesi Şükran Kentsel Dönüşüm Alanı'nın ilk ayağını hayata geçiriyoruz. Türkiye'nin Hasankeyf'ten sonra en büyük tescilli bina taşıma projesi olan bu çalışmada diğer alanlardan taşınacak ve aslına uygun olarak yeniden inşa edilecek birbirinden değerli altı eserle birlikte toplamda dokuz eser tek bir adada toplanacak ve tarih adeta küllerinden yeniden doğacak. Ecdat mirası yapıların hemen yanı başında modern ama tarihi motiflerle bezeli sosyal alanların yükselmesiyle bu tarihi alan kültür ve turizm açısından Konya'nın yeni cazibe merkezi haline gelecek. Büyük bir titizlik ve profesyonellikle sürdürülen Türkiye'ye örnek bu dönüşüm projesi tamamlandığında Konya tam da kalbinde insanına yeni bir sosyal alan, turizmine yeni bir lokasyon, tarihine yeni bir ruh, kültür hayatına yeni bir soluk, ticaretine yeni bir hareket ve bereket kazanacak. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'un önderliğinde Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'ın desteği ve Meram Belediye Başkanımız Mustafa Kavuş'un gayretleriyle temeli atılan Sahibata Mahallesi Şükran Kentsel Dönüşüm Projesi, ecdada minnet, bugüne mühür, geleceğe mirasımızdır. Bizim Meram'a, benim şehrim Konya'ya hayırlı olsun.